Karşımızda kazanım kavrama testi 7 ve 8 diziler 1 ve 2 var 12. sınıflar için. Şimdi dizilerde n yerine pozitif tam sayılar veriyorduk. Buraya 1 verirsem payda 0 olacağı için bu genel terimi olamaz dedik. Burada da n yerine 1, 2 herhangi bir şey verirsem 1 ya da 2 negatif oluyor. Logaritmada üst negatif olamaz dedik. Burada n yerine 1 versem kökün içi negatif oluyor. Olamaz dedik. Şimdi geldik. 1 verdim. Tan 90 geldi. Tan pi bölü 2 yani tan 90 geldi. Tan 90 dediğim ifade neye eşit? Sin 90 bölü cos 90. Sin 91 iken cos 90 0, bu da tanımsız. O yüzden cevabım E şıkkı dedim. Bir sonlu dizi tanımının bu dizinin en çok kaç elemanlı olabilir demiş. Bu dizi en çok kaç elemanlı olabilir demiş. Şimdi bu dizi eğer sonlu dizi tanımı olacak demiş. En çok kaç elemanlı olabilir demiş. Eğer bu dizim birden başlayacak vermeye ya 9'a kadar giderse 9 verdiğimde tanımsız olacağı için 9 alamaz. 1'den 8'e kadar gider. 1'den 8'e kadar 8 eleman vardır dedik. Geldim sıradaki dizime 9 bölü 2'dir demiş. 5n artı 1 bölü n artı 1 9 bölü 2'den içler dışlar 10n artı 2 9n artı 9 dedik. Buraya attım n kaldı. N eşittir 7 dedik. Geçelim diğer taraftaki sorumuza. Dizileri eşit diziler olduğuna göre demiş. Eşit dizilermiş. Burada ne yapacağımızın yolunu bulmamız lazım. Bence payda eşitleyelim önce şurayı. Şurayı n artı 3'te genişletirsem 2n artı 6 eksi k bölü aynı payda yazarım n artı 3. Aynı payda da mn artı 8 bölü n artı 3. Şunlar aynı gitti. Buraya baktığım zaman sabit olan sayıyla sabit olan sayı eşit. Yani 6 eksi k eşittir 8'den eksi k eşittir 2, k eşittir eksi 2. MN'de 2n eşit. M de buradan 2 geldi. K eksi 2 M de 2'den eksi 4 eder dedim. Geldim sıradaki soruma. Sabit dizi olduğuna göre x kaçtır demiş. Sabit dizi ise sadeleşmesi gerekiyor. Nasıl sadeleşmesi gerekiyor? Burada bakın. Atıyorum 5m bölü n sabit dizidir. Bunlar gider 5 gelir. Sabit bir sayı eşit olur. Burada sabit sayının katsayısı 2 iken buradaki sabit sayının katsayısı eksi 6. Yani eksi 3 katı. O zaman şunların oranı da eksi 3 olacak. 3 bölü aşağıda n katsayısı a olsun. Eksi 3 eşitse a buradan eksi 1 gelir. N'in katsayısı eksi 1'miş. O zaman xn artı 2n eksi n ise x buradan eksi 3 geldi. Bunların ayırmam lazım. Burayı n'e n olarak ayırdım. Eksi 7'ye eksi 2. Burası da eksi 3 sıfırlar dedim. Ama eksi 3 veremeyeceğim. Eksi 3 veremeyeceğim için burayı sıfırlayan kökün önemi yok. Burada 7 ve 2 sıfırlar.
Şöyle yaptık. 7, 2 dedik. İşaret artı, eksi, artı geldi. 2 ile 7 arasında verdiğim değerler negatif yapıyormuş. Ne yapar? 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. 2 ile 7 0 yapacak. 2 ile 7 de var. 0 yaparsa da pozitif değildir. 3, 6 tane dedik. Geldim diğer soruma. AN1 dizisi için indirgeme bağlantısı veriliyor. AN'i karşıya atarım. AN artı 1 bölü AN eşittir N gelir. 10. terim 8. terim oranı kaçtır? 8 verirsem A9 bölü A8 eşittir 8. 9 verirsem de A10 bölü A9 eşittir 9. Bu iki ifadeyi çarparsam A9'lar gider. A10 bölü A8 eşittir 72 gelir. Bu bunun 72 katıymış. Hocam nasıl yaptık derseniz orayı anlamadıysanız A10 bölü A9 çarpı A9 bölü A8 yaptım. Şunlar gitti. A8 A10 bölü A8 şu ikisinin çarpımından 72 geldi. Dizisinin ilk 35 teriminin toplamı kaçtır demiş. 1 verdiğimde eksi 1 çarpı 9 geldi. Yani eksi 9. 2 verdiğimde 1 çarpı 2 verdim. 8 artı 5'ten 13. 3 verdim. Eksi 1 çarpı 3 verince 12 artı 5'ten 17'den eksi 17. Yani 4 4 artıyor ama bir eksili bir artılı oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü. O zaman dördüncü 4 artar 21. Beşinci 4 artar eksi 25 diye gidecek. Her iki terimin toplamı kaç geliyor? 4. İkişer ikişer toplarsam birden 34'e kadar 17 tane iki terim var. 17 çarpı 4'ten 68. Asıl mesele 35. terim kaç? Onu bulmamız lazım. Her bir terimde 4 artıyordu. Aradaki fark 30. 30 kere 4'ten 120 artacak. Yani 145 olacak. Tek sayılarda işaret eksi olduğu için eksi 145. Eksi 145 artı 68'den eksi 77 dedik. Geldim diğer soruma, indirgeme bağlantısı veriliyor demiş. A9 kaçtır demiş. Şimdi burada A1'e A5'i vermiş. A1 A5'ten nasıl yola çıkıp A9'u bulacağız? Orası da biraz karışık ama bakalım. 1 versem A3, 2A2 eksi A1 gelir. 2 versem A4, 2A3 eksi A2 gelir. Çok özür dilerim. A5, 2A4 eksi A3 gelir. A6, 2A5 eksi A4 gelir.
A7 2A6 eksi A5 gelir. Nokta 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 A9 2A8 eksi A7 gelir. Burada A8'de hepsini yazdık zaten, yazalım. 2A7 eksi A6 gelir dedik. Taraf tarafa toplarsam şu taraf A3'ten A9'a A9 artı A8 nokta nokta A3. Bu tarafta bir A2 kaldı. Bir A3 kaldı. Şununla şu gitti. Bir A3, bir A4. A8, 2A8. 2 tane A8 var sadece fazlalık. Artı A7, A6, A5 nokta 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 eksi A1. Şimdi buralarda ortak olan A7'den A3'e kadar, burada da A7'den A3'e kadar gitti. A2 eksi A1 kaldı. A8'i de karşıya attım. A9 eşittir A8 artı A2 eksi A1 geldi. Buraya kadar sorun yok. Bu şekilde yazdığımda bir sonuç elde edemedim. Ama bir yol daha düşündüm. Şunu karşıya attığımda AN artı 2 artı AN 2AN artı 1'e eşitmiş. Yani mesela A3 artı A1 eşittir 2A2'ymiş. Burayı anladığımızı düşünüyorum. Tamam. Yani buradan yola çıkmışız. Buna göre 2A2 şuna eşitmiş dedik. Tamam. Yazdık. Bunu yazmamızdaki mantık A1'i buraya atarsam A9 artı A1 A8 artı A2 eşitmiş. Gördüğümüz gibi. Şurada şu üçünü toplasam şu kısmı. Şuradan bir A3 gelir. Bir A2 gelir. Şuraya yazalım. A5 A4 artı A3 eşittir 2A4 artı A3 artı A2 eksi A1. Şu A3 ile şu A3 gitti. A4'e buraya atarsam A5 eksi A1 buraya atarım. Artı A1 A4 artı A2. Bakın 4 artı 2 5 artı 1'e eşit. Yani toplamlarına eşit bir şekilde geliyormuş. Oradan yola çıktığımızda A9 A1'in toplamı A10 ediyor. Yarısını şunun iki katına eşit. Yani 32'ye. Böyle yapıyorduk. A1 artı A9 32'ye eşitmiş. Şura 4 ise şuraya ne kalır? 28 dedik. Bu indirgemeyi yapmadan bunu göremezdik ama. Geldim diğer soruma. Karşıya attım. AN artı 1 eksi AN eşittir n'miş. 1 verdim. A2 eksi A1. 1. 2 verdim. A3 eksi A2. 2 nokta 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 A15 eksi A14 de 14'müş dedik. Taraf tarafa toplarsam A2'ler A3'ler hepsi gider. A15 eksi A1 kalır. 1'den 14'e kadar toplam. 1'den 14'e kadar toplam 14 artı 1'den 15 bölü 2 ortalama çarpı 14. Şununla şu gitti 7. 7'den 105 geldi. A1 de 1 de karşıya attım. 106 etti dedik. Geldim sıradaki soruma.
A2'yi vermiş. A1'i vermiş. 1 yazarsam A4 eksi A1 eşittir 2. 4 bu sefer 4 yazarım. A7 eksi A4 eşittir 8. 7 yazarım. A10 eksi A7 eşittir 14. 10 yazarsam A13 eksi A10 20. 13 yazarsam da A16 eksi A13 de 26 geldi. Taraf taraf toplarsam 13'ler, 10'lar, 7'ler, 4'ler gider. A16 eksi A1 eşittir. Şuranın toplamı 26, 14 daha 40, 60, 70. Buraya 70 ise 2'yi de karşıya attığım zaman 72 eder dedik. Geldim sıradaki soruma. Dizinin bir genel terimi olabilir demiş. 3 verirsem tanımsız yapacağı için olamaz. Demin görmüştük. Buradan yola çıkarsam 1 verirsem 1 eksi kök 2. Kök 2 birden büyük olduğu için negatif olacak. Kökün içi negatif olamaz gitti. Burada 1, 2, 3 hepsini verebildiğim için 3 olabilir dedik. Zaten geriye bir 3 kalmıştı. İfadesini vermiş. A2 artı A4 kaçtır demiş. Şimdi burada n yerine 3 verirsem A4 eşittir 2A3 artı 2 üzeri 3. Şurası 32. Şurada 8'den A4 40 gelir. N yerine 2 verirsem A3 artı 2A eşittir 2A2 artı 2 üzeri 2. Şurası 16. Şurası 4. Karşıya atarsam 12 kalır. 12 eşittir 2A2'den A2'de 6 gelir. 40 artı 6'dan 46 dedik. Geldim sıradaki soruma. B dizisinin ilk 18 teriminin toplamı kaçtır demiş. 1 verdim. Kök içinde A2 eksi A1. 2 verdim. A3 eksi A2. Nokta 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 48 verince A48 eksi A47 geldi. Bunu taraf tarafa toplarsak A ilk 48 terimin toplamı A48 eksi kök içinde A1 gelir. A48 dediğim ifade 48 verirsem 49 geliyor, yani 7 olarak çıktı. 1 verirsem de ne olarak çıkacak? A1 de 2 olarak gelecek. Yani kök 2 edecek dedik. Ama burada şunu atlamışız. 48 verince A49 bir terim eksik saymışız. Eksi A48. Yani aslında şurası şu da gideceği için 49 eksi A1. Bura kök 2. 49 da 50 gelecek. 50 de 25 çarpı 2 yani 5 kök 2 eksi kök 2'den 4 kök 2 dedik. Geldim diğer soruma. Hangileri doğrudur demiş indirgemeli dizi için.
3 verdim. A3 eşittir A2 artı A1. 2 artı 2'den A3 4 geldi. İndirgemeli dizidir, doğru diyebiliriz. Ama A12'yi bulmamız lazım önce. Genel terimi şudur demiş. 3'ü bakalım önce. AN dizisinin genel terimi 2 üzeri 2n'dir. Hemen bakalım. A1 genel terimi bu olsa. A1 neye eşit? 2'ye. A2 neye eşit? O da 2'ye. Şimdi A1 de 2'ye eşit, A2 de. 1 verince 2 geldi. 2 verince 8 gelir, olmaz. O yüzden 3 yanlış. 2'ye gelelim. A2 12 demiş. 4 veririm. A4 eşittir A3 artı A2. A5 eşittir A4 artı A3 diye gidecek. A3 4'tü. Şurada 2'den 6 geldi. 6 4'ten. Bakın A4 yerine A3 yaz, tamam. A5 eşittir A6 eşittir A diyeceğim. Nokta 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 A12'ye kadar yazayım. Bu da eşittir A5 artı A4 nokta nokta A11 artı A12 dedik. Şununla şu gider, şununla şu gider diyeceğiz. A7'yi yazarsam A6 artı A5. Bakın bir 5 kaldı. Şununla şu gittiğinde. Aslına baktığımız zaman A7 A11'e kadar gidecek. A11'de şununla şu gidecek. A12'ler de birbirini götürecek. A10'lar da A10 kaldı burada, pardon. Bakın A5, A4, A10'a kadar şu sağ tarafta kalanlar kalıyor. İlk baştaki hariç. Sağ tarafta kalanlar A2'den A10'a kadar toplam artı, çünkü şurada da bakın A11'de A10 artı A9'du. A şu sağ taraf kalıyor. A2'den A10'a kadar toplam artı A3'ten bir tane daha var. Bu da eşittir A12 dedik. 2'den 10'a kadar toplam. A3 4, A4 6, A5 bu ikisinin toplamından 10, A6 3'ünün toplamından 20, A7 3'ünün değil pardon şu ikisinin toplamından 16, A7 26, A8 42, A9 şu ikisinin toplamından 68, A10 da şu ikisinin toplamından 110'muş. Şimdi şuraya baktığımız zaman 110, şurada 110'dan 220 geldi. Şurada 26 var. Her türlü bunu geçiyor. Bunun olma ihtimali yok. O yüzden cevabımız yalnız 1 diyeceğiz.
Geldik diğer sorumuza. Adımdan hangisine hata yapmıştır? 1 verince içerisi 4 oluyor. 4'ün karesi 16, tamam. N eksi 1 yapınca n yerine eksi 1 yazıyorum. Buna dönüşüyor. N eksi 1 tamam, kareyi açtım. Bu ifadeyi tam kareye çevirmek istemiş. N artı 3'ün karesi n kare artı 6n artı 9 eder. 2n çıkarırsın. 5 çıkarman gerekir. 5 eklemen gerekmez. O yüzden 4. adımda hata yapılmıştır dedik. Geldim sıradaki soruma. 3'ü karşıya attım. 3an eşittir 3an artı 2 eksi n'miş. Eksi n'i buraya 3a'nı buraya atarsam n eşittir 3an artı 2 eksi 3an gelir. Mesela 1 verirsem 3a 3 eksi 3a1 eşittir 1. 3 verir, 2 verir, 3 verirsem 3a5 eksi 3a3 eşittir 3. 5 veririm 3a7 eksi 3a5. 3a9 eksi 3a7. 3a11 eksi 3a9. 5, 7, 9 geldi. Buraları toplarsam şurası 10. Şurası 10, 20, 25 eşittir. A3, A3 gider. A5, A5 gider. A7, A7 gider. A9, A9 gider. 3, A11 eksi 3, A1 25'miş. 3'e bölerim. 25 bölü 3 dedik. Geldik dizilerin son kısmına. A1, A herhangi bir teriminin karesi o terimin eşit uzaklıkta iki terimin çarpımını eşittir demiş. Mesela A10 A8 ile A12'nin çarpımı bunun karesine eşitmiş. Bu geometrik dizi. Geometrik dizi ise A4'ü A2 çarpı R kare olarak yazarım. A2 12 R kare ile çarpınca 48 olmuş. Yani R kare 4'ten R eşittir 2. R 2 ise A10'u da A2 çarpı R üzeri 8 olarak yazarım. A10 eşittir 12 çarpı 2 üzeri 8. 12'yi de 2 üzeri 2 olarak yazarım. 3 çarpı 2 üzeri 10. Yani cevabım C şıkkı dedim. Kümesinin elemanları bu diziye tam sayı yapan değerler X, K kümesi negatif yapan değerler ise L kümesini oluşturmaktadır.
Bu diziyi tam sayı yapanlar K, negatif yapanlar demiş. Şimdi n yerine 1'den başlarsam aşağısı zaten full pozitif olacak. Yukarıya bakacağım. Yukarıda 12 verince 0, 12'den büyük yukarıyı sıfırlayan değerler, hatta tablo oluşturalım daha kolay olsun, uğraşmayın. Yukarıyı sıfırlayan değer 12, aşağıyı sıfırlayan değer de 0, 12, 0, artı, eksi, artı. Burayı sıfırlayan değerler 0 verdiğim zaman olmaz. 1, 2, 3, kaça kadar? 11'e kadar. 11 tanesi negatif yapan değermiş. Tam yapan değer ise bunu şöyle yapacağız. 4n bölü n eksi 48 bölü n. Bunu n tam sayı yapanlar 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 6 böler, 8 böler, 12 böler. 12 burada yok. O zaman burada ortak olanlar 1, 2, 3, 4, 6, 8. 6 tane elemanımız ortak dedik. Başka da ortak elemanımız yokmuş. Geldim diğer soruma. A n demiş. N 4'ten büyük, n falan demiş. N 4'ten büyükse demiş. Pozitif tam sayı bölen sayısı. Pozitif bölen sayısı 12. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. Pozitif bölen sayısı birer artırıp çarpı 3 çarpı 2'den 6. Bu 6. 25 5'in karesi bir fazlası 3. 34 17 çarpı 2'den 2 çarpı 2'den 4 2 1 1 kuvvetleri birer artırıp çarptım. 41 asal zaten, bu da 4'ten küçük. Tamam. Bu da 2. Şimdi 41'i 4'ten küçük olduğu için buraya yazacağım. 3 çarpı 41 123 eksi 1'den 122 birinci. İkinci 34'ü 4 eşit olduğu için oraya yazacağım. 34 eksi 2'den 32 geldi dedik. Geldim sıradakine. 3'ü de küçük olduğu için yine buraya yazacağım. 25 çarpı 3 75 eksi 1'den 74. 6'yı da büyük olduğu için buraya yazacağım. 12 eksi 2'den 10 geldi dedik. Şurayı toplarsam 8. Şurayı toplarsam 10. 3 de buradan 13 elde var 1. 1 bir de elde 238 dedik. Son soruma geldim. Çıkmışları çözmeyeceğim. Bunları soru çözümünü yaptım. Diziler videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Bu ifade şöyle yazılabilir. N çarpı n artı 1 parantezini alırım. Bunu da 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Bu bir formüldür. Böyle yazarsam n yerine 1 verdim. Birinci terim için 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. 2 verdim. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Nokta nokta 10 verdiğimde 1 bölü 10 eksi 1 bölü 11. Şurada 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 falan var. Çapraz gidiyor gördüğünüz gibi. 1'den 1 bölü 11 çıkarsa 10 bölü 11 gelir dedik. 10 bölü 11 gelir dedik. Bu soru çözümümüz buraya kadardı.